Efendim, hoş geldiniz. Nerede miyiz? Gördüğünüz gibi Erciyes Kayak Merkezi'nde Hacılar Üst Gondol'dayız. Tarihler 27 Aralık 2023'ü gösterirken hava çok güzel. Bu çarşamba gününün 9 sularında enfes bir Erciyes manzarası eşliğinde kayıyoruz dostlar. Tadını çıkarın. Tadını çıkarın. Kar motosikletiyle tadını çıkaranlar var zaten. Ama bunların keyfini hiçbiri vermez. Hiçbiri vermez dostlar. Evet. Söylemeye gerek yok. Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. 3 numaralı pistteyiz. 4'ü denedik. 4 nere mi derseniz, ilk defa izliyorsanız, Murat Anlı'yı bilmeyip ilk defa denk geldiyseniz 4 numara şu teleferiğin hemen arka tarafı 3 numarada burası arkadaşlar. Evet, özledik. Özledik. Koskoca bir yaz geçirdik. Özledik. Kar yetersiz ama karlamalarla falan bizimkiler anca bu kadar arkadaşlar. Anca bu kadar. Ellerine kollarına sağlık. Gayet de eğer havalar böyle ılık gitmezse şimdilik iyi. Ama ılık giderse vay halimize, vay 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 vay. O zaman karın sahibinden isteyeceğiz karı. Karın sahibinden kar isteyeceğiz. Başka çare ben bilmiyorum. Varsa bilen buyursun gelsin dostlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde 3 numaranın ilk virajına doğru şimdi geliyoruz. Türkiye'nin en özeli, en güzeli, en süper kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nde ilk virajımızı, ilk köşeyi dönüyoruz. Mevla bir gün bize köşeyi döndürür mü bilmiyorum ama maddi açıdan ya işte fena da olmaz aslında, hani böyle istemem de demem ama böyle çok azdıran zenginliğini istemem arkadaşlar ya. Kararında yani, kararında nasip diyelim. Mevla herkesin gönlüne göre versin. Türkiye'nin en özeli, en güzeli, en süper kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nde 3 numaranın ilk virajını geçtikten sonra salını da salını da düştüm peşine diyor ya Kekilli. Adaşım. İşte aşağı doğru böyle salıyoruz. Saldık, saldım çayıra. Ama ben çayıra değil, kara saldım. Evet. 4 numara güzeldi. Burada baya baya bir güzel. Baya baya bir güzel arkadaşlar. Tatlı.
Evet, yani gelinir mi şehir dışından? Ya arkadaşlar, <laughs> Allah Allah, zalım öyle bir gidiyor ki sanki sabun kirtiği gibi. Şşt, kayıyor. Şöyle şehir dışından gelenlere şöyle tavsiyelerde bulunabilirim. Ya hava bir 10 gün daha böyle ılıman gidiyor. Yani böyle giderse bazı yerler açılabilir. Kar da yok. Açılan yeri neyle kapatacak adamlar? Dolayısıyla yani ya bir şey de diyemiyorum arkadaşlar ya. Yani gelin, uzak yerlerden gelenlere çok fazla bir şey diyemiyorum ama yakın illerden bilgi alınıp gelinebilir. Durum bu şekilde. Yani sürekli takip etmek lazım, sürekli sormak lazım. Gelmeden hava durumuna bakmak lazım dışarıdan gelenler için. Sonrasında bilgi almak lazım yetkililerden, Erciyes Kayak Merkezi'nden, başka yerden. En sağlam yer orası çünkü en güncel bilgi orada olur. Oradan bilgi aldıktan sonra gelip rezervasyon yapmak, otel motel ayırtmak vesaire, çünkü baya baya bir maliyetli iş. Dolayısıyla gelip de böyle boş boş buraları izlemek kötü olur diye düşünüyorum. Evet. Şu anda 4 numaraya bağlanıyoruz. 4 numaranın ilk ikinci dikliğinin virajının hemen altından, ortadan 3 numaradan 4 numaraya bu şekilde bağlandık. Türkiye'nin en özeli, en tatlı, en güzel 4 numarasında işte böyle performans çıkarıyoruz. Güzel. İlk turumuzu direkt 4'ten yaptık. Şimdi 3 ve 4'ten bağlanarak performansımızı yavaş yavaş arttırıyoruz. Yavaş yavaş arttırıyoruz. İşte bu, işte bu. Vay arkadaş ya, bu nasıl bir spor, bu nasıl bir keyif? Sadece yaşayanlar bilir. Şimdi ben anlatıyorum, belki hiç bunu yapmayanlar, belki de bu sporu yapmayıp da beni izleyenler var. Onlara diyorum ki arkadaşlar, bunu yapmadan bilemezsiniz. İşte yaşam. Düşüyordum az kalsın. Ayakkabı gevşek. Tabii riski de elbette ki bütün action sporlarında olduğu gibi bunda da birazcık böyle şeyi vardır yani. Aksiyon tehlikesi vardır. Dolayısıyla ama böyle basit şeylerinde zaten böyle kolay ulaşılan şeylerin de keyfi çok fazla çoğunlukla olmaz. Böyle zor ulaşılan, zor yapılan, emek isteyen, risk isteyen sporlar keyfi Daha özel, daha güzeldir diye düşünüyorum. Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde. Bugün tek başımayım. Neredeyse pistlerde de tek başınayım diyebilirim çünkü bu sene kar biraz az yağdığı için ne oldu? İnsanlar çok fazla gelmedi. Yani koskoca tesiste bile 3 kişi falanız herhalde. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız diyor ya Keloğlan. Oo. Burada bıçak yapmaya kalktığınızda bıçak yaptırmıyor. Öyle bir tutuyor ki. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip abone olmayı, Murat Anlı 33 Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.